InflameGamingTR'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Unturned'da oynuyoruz, kaçıyorum. Yanımda Efe var. Oyun kasıyor. Allahu Ekber. Yaklaşma. Oğlum yürü git. Ha yürü git. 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 Efe serverda mısın? Ok. İnşallah sesim geliyordur. Hiç test yapmadan direkt girdim de. Neyse ya. Bu araba zaten benim. Oynadık biz önceden bu Efe ile. Efe ile bu oyunu. Yani. Yani. Efe oynamasını da biliyor. Bakayım nelerim var. Canım filan var. Güzel güzel her şeyim. Arabaya atlayıp geliyorum Efe. Sen neredesin? Nasıl bir dağ? Nasıl bir yer? Uzun tabelalı. Gel oraya. Tamam gel oraya. Tabelanın yanına gel. Geldin emin misin? Geldin mi, geliyor musun? Efe hangi tabela? Tabelanın üstünde ne yazdığını söyle bana. Ha tamam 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 biliyorum orayı. Tamam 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 biliyorum Efe. Anlatmana gerek yok. Zombi git ya. Video çekiyoruz. İnşallah oyunun sesi benim sesimi bastırmıyordur arkadaşlar. Öf ya, sıkıcı olacak gibi geliyor. Bu arada arkadaşlar üç dört gündür bilgisayarım Unturned'a girdiğimde kapanıyor. Bu sorunu bilenler yorum atsın. Yorum zaten kimse atmıyor. Beğenen de yok. Öyle olunca video çekisim gelmiyor. Beğenin arkadaşlar lütfen ya. Kırmayın beni bak. Lütfen. Allah'ım beğeni için alıyorum ya. Şaka tabii ki de. Canınız sağ olsun. İster beğenin ister beğenmeyin. Sonuçta biz para da kazanmıyoruz işte. Ya iş olarak da görmüyoruz biz bunu. Sadece hani Emincan eğlence amaçlı çekiyoruz videoları. Ne bileyim hani eğlenceli de oluyor. Böyle hani birileriyle oynuyormuş gibi bir his yaratıyor sana.
Ayrıca arkadaşlar ben League of Legends bıraktım. Bıraktım. Ben de beklemeyin onu çekmemi asla. Niye bıraktın? Lanet olsun Feeder Brawler'lar. Evet. Oyuna giriyorum. Takımdan biri A F K kalıyor. Biri feeder çıkıyor. Diğeri zaten ne yaptığı belli değil. Jungle kill çalıyor filan. Bunlar kötü olunca ben hani ne kadar uğraşsam da düzeltemiyorum oynayışımı. Zor çünkü hani öyle basit bir şey değil. Hani herkes feedleyecek, sen süper oynayacaksın. Çok zor bir şey. Cidden çok zor bir şey. Ben şimdi niye arabayı fırlattım? Ee, söyleyeceğim. Efe'cim onları yeme. Tabelanın oraya çık, beni bekle. Şimdi şu Bloodbag kullanayım. Can da olsun. Blowtorch çalayım. Bu araba daha hızlı, Efe'nin yanına daha hızlı gideriz. Şu benzin doldurayım içine. Süper. yüzde elli beşte benzini var artık. Çok hızlı bir araba bu. Bayağı hızlıymış. Evet, araba devirdim Efe. Araba patlayacak lan. Şş, sakin zombiler. Lütfen. Ah, bok yedim. Blowtorch alayım. Efe tek başına yaşamaya çalışıyor ya. Değil mi lan? Ölme. Ölme. Tamam ölme. Şimdi Efe'nin olduğu yer askeri bölgeden e, çıkıp e, Burlywood denen yere gitmek için gidilen yer. Orası da buranın arkasından geçiyor. Geliyorum şuradan. Geliyorum şu an Efe ben sana da. Aa, araba bozuldu. Dur. Peşimde zombiler de var. Yaparız, dur. Önce bir seni alayım. Seni almaya gelirken hallederiz o işi. Blowtorch kullanmaktan ciğerim soldu ya. İyice bir tam dedim de patlamasın.
Ha şurada işte. Şu şeyin orada. Yola çıkalım hemen. Hemen. Burada yol var çünkü yol yapılıyor normalde. Hayvanlık yapmayalım. İnsanlığımızı unutmayalım. Uçtum. Tabelanın yanında mısın Efe? Geldim. Yuppi. Oba, fena fark ettim. İn çabuk çabuk in. Bin. Hadi. Heh. Hiç mi? Dur, dur o zaman dur. Tamam in arabadan.
İndim. Ama ben
Şimdi sana eşya ne verebilirim?
e, benim eşyalarım vermişsin ya.
Ee, onlar yok.
Ha.
Çünkü biliyorsun benim serverdan hani bilgisayar kapandığı için.
E, bazı şeyler vermiş zaten. Silah. Silah bir liraya baltamı çok. Silah çok kullanıyor.
Şefi biliyor musun? Ee, süper bir fikrim var.
Evet.
Askeri bölgeye gideceğiz.
Aha.
Ben zombileri çekeceğim.
Tamam.
Sen arabayı zombilerin üstüne e, süreceksin. Atla arabaya. Çabuk. Biliyorum vermedim biliyorum. Zombilerin hepsini temizleyeceğiz çünkü. Bekle burada.
Aha.
Bak ben bak ben hemen tüm tamamen yoldan. Beni ezemezsin zaten. Korkma o yüzden. Direkt Efe yapma.
Ne?
Ya oğlum mal mısın sen? Niye öyle bir şey yapıyorsun?
Ne?
Gel buraya ya. Gerizekalı şimdi değil. Aptal. İn şu arabadan bir.
İndi.
Ben de kasmıyor. Oğlum ben de oyun kapanıyor. Daha da kötü yani. Al bin. Sakın sürme. Ben sana sür deyince. Bak basma bile kornaya, bir şey yapma.
Çok kornaya mı basıyor?
Evet sakın yapma o yüzden.
Ha?
Bin, o bir şey yapmıyor. Basma diyorum.
Benim arkamda var.
Zombi mi var arkanda? Oğlum in arabadan vur. Kaç, kaçır arabayı oradan.
Yok. Ya bile ben dedim ya çok güzel.
Dur Efe gitme. Gitme Efe gitme. Bir şey becer ya. Böyle yiyen mi olur ya? Al şu arabayı tamir et bari, bir işe yarar.
Tamir ediyor.
Zombi geliyor zaten. Çabuk tamir et, çabuk. Çok fazla geliyor. Aa, öldüm. Öldüm, kaç oradan. Kaç. Oğlum. Niye arabaya biniyorsun? İn arabadan, in in.
İndim.
Daha öleceğiz oğlum. Bak. Videoyu mu kapatacağım? Bak senin yüzünden video gidecek bak boşa. Bak beni sinir ediyorsun Efe.
Aşağı.
İki dakika durursan eğer.
Tamam. Ben buraya geliyorum.
Kaç canın var?
yetmiş.
Ya bırak zaten boş boş şey. Bin arabaya. Bekle, kıpırdamıyorsun arabadan. Hiçbir yere. Çekeceğim zombileri, öldüreceksin.
Nerede?
Ve arabayla ezeceksin.
İyi mi? Benim portakal iyi mi?
Efe hayır, arabaya bir şey yapma. Ben tüm zombileri senin yanına çekeceğim. Bak tüm zombiler benim peşimde şu an. Beni ezsen bir şey olmuyor. Korkma yani. Yok dayımı ezmeyeyim falan gibisinden.
Hep
Evet burası. Çoğu zombiyi çektim zaten Efe. Daha pek bir iki tane zombi kalmıştır, onları da öldürürüz yani.
Yani.
Ben öldürürüm ben. Eşya. Efe sür arabayı. Dur sürme dur. Gel. Hepsi ezebileceğim mi?
Bismillahirrahmanirrahim.
Ya ne yaptın oğlum? İn, in arabadan. Mal gerizekalı.
Sana oluyor.
Bak ne demek biliyor musun Efe?
Ne?
Tamam sen zombileri kaçır. Kaçır zombileri. Bir şey olmaz, sen kaçır zombileri. Bana gelmesinler. Bana getirme. Nerede zombiler? Geliyorum. One minute. Bir tane kaldı değil mi? Hayır. Öleceksin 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 gerizekalı. Oğlum malsın mal. Kaç canın var Efe? İyi bari, çok az değil.
Tamam, bitti zombiler. Tamir edemezsin hep onu. Patladı araba, patladı. Tamir etsene ya. Gir. Allah. Evet arkadaşlar, mikrofonu düşürdük biraz. Evet, şimdi iniyorsun bu arabadan. Ben bu arabayı bilerek almadım yanıma. Senin böyle bir şey yapacağını biliyordum Efe, tahmin ettim. O tamir aletini bana veriyorsun. Atsana.
Attım.
Hayır Efe.
Bak.
Tamam şimdi oldu.
Ben içerideyim.
Dur gitme.
Nasıl yapabilir ya? Biz gelince niye kapattın? Hatta zıplayacağım abi.
Efe, Efe gel buraya.
Tamam.
Yanımdan ayrılma.
Nerede?
Efe neredeyim sence? Arkana bir bakar mısın?
Bu arada merhaba.
Bak burada can var. Al şu canı.
Nerede?
O ne Efe?
Dur.
Evet. Bak askeri forma var. Al bunu. Al bunları. Tam şu canı al, canı.
Aldım onu.
Efe almadın.
Bu değil mi?
De aşağı. Tam kıyafeti giydin de şunu al, şunu.
Ha.
Tam onu iç.
Tamam.
Gel, çanta bulacağız hemen sana. Takip ediyor musun beni?
Tamam.
Bekle, kal burada.
Ben şöyle çıkayım.
Hayır, ben çıkacağım. Bekle.
Tamam.
Ben sana göre bir şey bulunca vereceğim.
Tamam.
Ee, şu anlık bir şey yok sana göre. Dur, bekle.
Bak.
Efe bir gelir misin?
Aa! Kafandaki ne? Aa, bu güzel.
Susturucu değil.
Ne?
Gel. Şu kulelerde şey oluyor. Ee, çanta. Gel başka bir kuleye çıkalım lan.
Ben de tamam.
Şuranın içine bak.
Ben çok
Şuraya bak. Al şunu. Al şunu. Bunu al. Kendini savun, buraya bak Efe, bir şey bulursan eğer. Zombi falan gelirse beni çağır ama.
Aa, bir şey buldum. Aa, vallahi şey buldum. Ee, ismi neydi? Olur ya.
Levye.
Hayır.
Alma.
Aldım.
İyi tamam. Baltamı geri ver o zaman.
Tamam dur dur atıyorum.
Hayır tamam. Boş ver.
Büyük sesi.
Balta sende kalsın, levyeyi ver bana. Tamam, baltayı kullan sen. Gel gel. Çabuk ol oğlum. Kulelere bakacağız. Gel burayı dolan.
Ben niye çok yavaş gidiyorum ya?
Gel buraya bak, burada bir şey bulursan al. Mermidir.
Güzel.
Mermi filan al.
Oha bu ne? Ay.
Dinamit alma. Alma o dinamit.
O dinamit miydi?
Evet ama işe yaramıyor.
Tamam. Aa.
E, yarıyordur da ben bilmiyorum.
Gel Yirmi ben oraya çıkmak.
Ha. Gel.
Ben çıkarım.
O askeri mermi aldın mı, o şey mermisi? Evet, silahım nasıl? Efe o, ben onu aldım. Bak düşeceksin şimdi. İn oradan. Düştün değil mi?
Ha. Aa, arkada zombi var. Herhalde kudurmuş oluyor. Bitti bitti.
Silahıma yakınlaştırıcı taktım.
Hı.
Bir şey yok valla.
Ay.
O arabayı yakmasaydın iyiydi ama.
Ay.
Oo.
Sende benzin kutusu var mı?
Purification tablet.
Hello.
Ne kutusu?
Benzin.
Var.
Var mı?
Arabamızın benzin dolu.
Abi mermi bak. Pompalı. Mermi. Abone olmuş.
Çanta hiç bulamadık Efe.
Ya. Evet.
Yapacak bir şey yok. Sen baktın mı, dolandın mı buralara? Ha?
Dolandım her yeri.
Tamam tamam gel gel, boş ver, tamam gel.
Ah! Zombi!
Nerede?
Seni öldüreceğim.
Hayır hayır gel gel. Öl öleceksin Efe. Efe öleceksin. Efe öleceksin.
Öldürdüm işte.
Ben öldürdüm.
Hmm.
Takip et beni. Oğlum öleceksin. Dalaşma şöyle her şeye.
Lan bacağım kırık. Hiç öldüremiyorum abi. Yıkasam bari. Ben saat gidiyorum ya.
Göm. Göm.
Gel gel gel.
Valla göm, bir şey olmaz. Aha zombi. Helal. Sen öldürdün.
Abi ben arabaya biniyorum, korkuyorum burada. Ha?
Efendim.
Video bitti mi bu arada?
Yok bitmedi. Bir saniye. Ben arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Ee, izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler, iyi oyunlar. Ee, abone olmayı unutmayın.